يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersu tasi'u vel işrune min İzhâril Esrâr. Bugün İzhâru'l Esrar'ın 29. dersini okuyoruz. Kıyasi amilleri sayıyoruz değil mi? Kaçıncıya gelmiştik? Altıncıya gelmiştik. Ve sadi el mesleru başlık öyle. Ve sadisu el mesleru. 9 kıyası amilden altıncısı meslerdir. Mesler tarif edilirken ismul hadesil cari alel fi'li ve ya'melu amele fi'lihil muştaki huve minhu. O şekilde diyorlar. Yani fiil üzerine cari olan, fiilde olan hadesin ismidir. Hangi fiilden şak olmuşsa onun amelini yapıyor. Zaten kendi fiilinin amelini yaptığı için, fiilde cari olan hadesin ismi olduğu için muştakatlardan sonra mesleri zikretti, mesleri mudafa takdim etti. Niye? Çünkü mudafta fiilin ameli yok, fiilden iştikak yoktur. Ve sadisu el mesleru ve şartu amelihi fil faili vel mef'uli. Zaten mesler nerede amel yapıyor? Mesler faal veya mef'ulu bihi de amel yapar. Meslerin o diğerlerde amel yapmak için bir şart lazım değil. Ve şartu amelihi fil faili vel mef'uli bihi. Mef'ulu bihi'den murad mef'ulu bihi serihi. Mef'ulu bihi gayri serihi için de şart lazım değil. Bir mesler kendi failinde veya mef'ulu bihi serihinde amel yapması için şarttır. Ne şarttır? En la yekune musaggaren ve la mevsufen. Mesler musaggar olmayacak, tesgirli olmayacak. Mevsuf olmayacak, ona herhangi bir sıfat gelmeyecek. Ve la muhterinen bil hali, muhterine bil hal, yani hale delalet eden, zaman hale delalet eden herhangi bir lefzle muhterin olmayacak. Ve la muarrefen billami indel ekseri. Bu indel ekseri hepsinin kaydıdır. Elif lamla da marife olmayacak. Elif lamla marife olursa amel yapmaz. Ha, musaggar olmayacak, mevsuf olmayacak, muhterine bil hal olmayacak, muarrefe billam olmayacak. İndel ekseri. Nuhatların çokunun yanında Meslerin faal ve mef'ulü bihi serihinde amel yapması için bu şartlar lazımdır. Bazıların yanında bu şartlar lazım değil, bu şartlar lazım değil. Bu şartların hiçbiri olmadan veya bir kısmı olmadan da amel yapar. Niye? Şimdi buna döneriz. Bu şartlar niye lazım? Çünkü mesder en meal fiil tevilindedir. Bu söylediklerimiz en meal fiilde olmadıkları için mesderde de olmuyorlar. Mesderde de olsalar mesder amel yapmaz. Ama ba'da göre ya mesder en meal fiil tevilindedir. Bir şey bir şeyin tevilinde olunca her yönüyle onun hükmünü alacak, onun gibidir, öyle bir mecburiyet yoktur. Bir şey bir şeye tevil edildiği zaman onun bazı ahkamlarını alabilir. Bazı yönleriyle onun gibi olabilir. Her yönüyle onun gibidir denilmez. Şimdi geri tekrar dersin başına geçelim. Ve şartu amelihi fil faili vel mef'uli bihi. Mef'ul bihi'den murat serihdir. Niye faal mef'ul bihi diyoruz? Çünkü faal mef'ulde amel yapması için faali istemesi lazım, mef'ul bihi istemesi lazım. Peki amel ancak iktidayla olur. Mesder faal istemiyor. Bırak mef'ul, faali bile istemiyor. Niye? Çünkü mesder vadında hadese vad edilmiş. Bir faalden sadır olan bir mef'ule taalluk eden hadese vad edilmemiş. Yani mesderin vadında nisbete ilel faal düşünülmemiş. Nisbete ilel mef'ul düşünülmemiş. Dolayısıyla faal mef'ul mesderden ecnebi oldular. Ecnebi oldukları için mesderin onlarda amel yapması için bir takım şartlar lazım, güçlendiriciler lazım. O güçlendirici şartlar olursa mesderi güçlendirseler amel yapar, yoksa amel yapmaz. Ha, demek ki faal mef'ul bihi de bu şartlar niye lazım? Çünkü amel iktidaya bağlı. Mesderin faal mef'ulunun mesderde faal mef'ulü bihinin iktidası olmadığı için mesder bunlarda amel yapmak istemiyor. Bunlarda amel yapacak gücü yok. Biz de mesdere faal mef'ulü bihi de amel yapmak istersek Ne etmek lazım? Bir takım şartlar gereklidir. O şartlarla ancak mesder ne yapabilir? Amel yapabilir. Ama faal mef'ulun bihinin dışındaki caru mecrurdur, zarftır, haldır, bilmem nedir. Onlarda mesderin amel yapması için bu zikredilen şartlardan biri lazım değil. Niye? Onlarda amel yapmak için güçlü bir amil lazım değildir. Ama raihatul fiil kafidir. Bir şeyden fiil kokusu geliyor ise faal mef'ulü bihinin dışındaki mamullarda amel yapabilir. Yani kısa olarak faal mef'ulü bihi de amel yapmak için onların iktidası lazım. Meslerin vadında bunların iktidası olması için mesler kolaylıkla bunlarda amel yapmaz. Onun için bunlarda amel yapmak için şart lazım. Nedir? En la yekune musaggaren, mesler musaggar olmayacak. Bir de mevsuf olmayacak. Dünkü derste geçti. Yani amel yapmadan önce mevsuf olmayacak. Mesler failinde mef'ulü bihi serihinde amel yaptıktan sonra ona bir sıfat gelirse o zarar vermez. Niye? Zaten fiile benzemiş, amelini yapmış. Amelden sonra bir sıfat gelmiş, onun fiilin şebehinden uzaklaştırmış. O zarar vermez ki. Niye? Önceden o sıfat gelmeden önce, fiile olan müşabeheti zayıf düşürmeden önce amelini yapmış, kurtarmış, gitmiş. Peki niye amelden önce musaggar mevsuf olmayacak? Çünkü mesder biraz önce dediğim gibi mesder fiil ma'a en, yani en ma'al fiil tevilindedir. Bir de iştikakında fiile münasebeti var. Mesela niye amel yapıyor? Çünkü en ma'al fiil tevilindedir. Bir de münasebetül iştikak, fiille olan iştikak münasebeti var. Musaggar ile mevsuf bunlar neye tevil edilmiyorlar? En ma'al fiile tevil edilmedikleri için musaggar mevsuf olan mesler amel yapmazlar. Niye musaggar mevsuf fiile benzetilmiyorlar? Çünkü fiilin tasgiri caiz değil. Fiile sıfat yapılmıyor. Musaggarlik fiilde olmayınca, mevsufluk da olmayınca sade ne kaldı? Mücerred münasebetül iştikak kaldı.
Mesder münasebetül iştikaktan dolayı faal mef'ulde amel yapamaz. O münasebetül iştikak zayıftır. Kuvvetli olan faal ve ma'mul ma'mullerinde amel yapmaz. Mesela a'cebeni dureybuke Zeyden denilmez. Dureybuke hem kafta amel yapsın. Geç hal hazır mudaf ileyhidir, mef'uldür. Zeyd onun mef'ulü olsun. A'cebeni derbun şedidun zeydun amren, bu derbun şedidunla vasıflandıktan sonra Zeydun'da rafa amelini yapsın, amirde nesbe ameli yapsın, kendi faal mef'ul etsin, böyle amel yapmaz. Mesder hulasa mustagar mevsuf olmayacak. Olursa fiil ma'enin en teviline girmez. Niye? Çünkü fiilden musaggar mevsufluk olmayınca musaggar mevsuf olan mesder fiilin teviline girmez. Sade münasebetü işkak kalır, o da yetmiyor. Ve la muhterinen bil hali, yani bidallil hali, orada bir mudaf mukadder. Diyelim el an lefziyle beraber mesder gelirse amel yapmaz. Niye? Çünkü fiil mudari ile beraber en olunca mudari hal istikbal ikisinin muhtemilidir. En gelince mustakbele ne olur? Has olur. Mustakbele has olunca artık ne olmuyor? Hala uymuyor. Mesderde hala delalet eden bir dal var, ko el andır. El anla yani halla beraber, dalul halla beraber olan mesder en ma'al fiilin tevline girmez. Niye? Bu mesder haliyet içindir. En ma'al fiil de istikbal içindir. İstikbal manasına olmuyor, madi manasına olsun. Madi zaten halde madi ihtimali yoktur. Dolayısıyla derbuke zeyden el an caiz değildir. Yani derbuke el anla mukayyet olduğu vakit kafta mudaf ileyh olan kafi kendine faal yapmak, zeydeni kendine mef'ul yapmak suretiyle amel yapmaz. Niye? Çünkü artık en me'al fiilin teviline girmez. Girmeyince de amel yapmaz. Ve la muarrafen billami, elif lamla da marife olmayacak. Niye?
Çünkü eliflamli bir mesder en maal fiilin teviline girmez. Sebep ne? Çünkü el isme hastır, fiillerde el olmaz. Bir isim olan mesderde el olunca ismin havaslarından olduğu için el artık elin dahil olduğu mesder fiil maal enin teviline girmez. Bitti. Hulase bir mesderin amel yapması için faal mef'ulü bihi serihinde musaggar olmayacak. Bir, mevsuf olmayacak. İki, hala delalet eden bir edatla olmayacak. Üç, eliflamla olmayacak. Dört. Bu şart indel ekseri. Bu her dörtünün kaydıdır. Nuhatların ekserin yanında ismül faalın ameli için, faal mef'ulda amel etmek için bu şartlar gereklidir. Ama bazılara göre meslerin amel yapması için bu şartlar lazım değil. Niye dikkat edersek bu şartlar niye lazım değil? Çünkü mesler en maal fiile muevveldir. Fiilde bunlar olmayınca meslerde de olmayacaklar. Ama ba'da göre ya mesler fiilin teviline girince her yönüyle onun hükmüne girer, onun hükmünü alır, öyle bir mecburiyet yoktur diyorlar. Peki ve inkan başka ne olmayacak? Ve la adeden. Aded olmayacak. Mestere adedi olmayacak. Adede delalet eden bir mesder olmayacak. Ve la nev'an, mesder nev'i olmayacak. Nev'a delalet eden mesder olmayacak. Derbeten gibi, dirbeten gibi olmayacak. Bir daha ve la tekiden. Adedi alel itlak olmayacak. Nev'i alel itlak olmayacak. Zaten üç kısım mesder var. Tekidi kaldı. Ve la tekiden, tekidi olmayacak ama bunun bir şartı var. Me'al fiili. Yani fiiliyle beraber mesderi tekidi olursa amel yapmaz. Niye? Amel mezkur olan fiili yapar. Kendisi artık yapmaz. Ev bidunihi ve yahut da fiil yoktur yalnız vel fiilu muradun gayru lazimil hasbi. Fiil orada ev biduni fiil yoktur. Yalnız o olmayan fiil, o mahzuf olan fiil vel fiilu muradun, fiil muradır gayru lazimil hasbi, lazimul hazf değil. Fiil oradan murad, lazimul hazf değil ise Yine oradaki amel o murad olan fiilindir. O lazimul hazf olmayan fiilindir, meslerin değil. Ama fiil hasfe gitmiş ise oradan murad değildir. Lazimul hazf ise ha o zaman bu mesler faalda mef'ulü bihde amel yapar. Niye? Fiil nesyen mensiyen hasfe gitmiş. Bu mesler fiilin yerine geçmiş. Artık onun amelini yapıyor. Şimdi kendisi de söylüyor. Meslerin amel yapmadığı yerler. Bir adedi olursa yapmaz. Nev'i olursa yapmaz. Tekidi olursa, fiili mezkur olursa yapmaz. Veya fiili mahzuf olursa ama hasbi lazım olmasa, murad olursa amel yapmaz. Fiili mahzuf olursa, murad olup lazimul hazf olmayınca yine mesler amel yapmaz. Niye yapmaz? Adede delalet eden mesler adede fiilden uzaklaşır. Çünkü fiil cinse delalet ediyor, adede delalet etmiyor. Nev'a delalet eden mesler nev'den, fiilden uzaklaşır, fiile benzemez. Niye? Fiilden nev'a delalet etmek yok. Tekidi olan mesler bu fiilin içindeki hadesin kendisidir. Yalnız eğer fiili mezkursa amel fiilindir, artık kendisinin değil. Fiil mahzuf muratsa yine amel fiilindir, kendisinin değil. Ama ve in kâne lazimel hasfi ve in kâne lazimel hasfi feye'melul mesleru. Mesler tekidi bir mesler ise, fiili mahzuftur, lazimul hazf ise o zaman mesler amel yapar. Niye amel yapar? En maal fiilin tevilinde olduğu için değil bu sefer. Ya li kıyamihi makamel fiili. Fiilin yerine geçtiği için amel yapar. Fiili hasbe gitmiş. Lazımul hasftir. Nesyen mensen gitmiş, mesler onun yerine geçtiği için mesler amel yapar. Hatta o kadar fiilin yerine kaim olmuş ki bu suretteki meslerin mamulu meslerin önüne geçebilir. Normalinde meslerin mamulü meslerin önüne geçmez ama bu kısım meslerin mamulü önüne geçebilir. Bu kısım meslerde faal da müstetir olabilir diyenler var.
Bu artık ne gibidir? Amil olan zarf hükmüne geçiyor. Amil olan zarfın durumu neyse bu fiilin yerine geçen meslerin durumu da odur. Örnek nahu sakyen zeyden. Sakake hasfe gitmiş. Lazimul haziftir. Zikri caiz değil. Sakyen o sakake yerine kaim olmuş. Zeyden de ne etmiş? Amel yapmış. Hatta bazılar diyorlar sakyanın faili içinde müstetir huvedir, Allah'a gidiyor. Zeyden onun mef'uludur. Sakyan niye amel yapıyor? Sakake yerine kaim olduğu için. Yoksa en meal fiil tevilinde olduğundan dolayı değil. Diğer yerlerde olduğu gibi burada öyle değil. Demek ve in kâne lazimel hasfi, eğer fiil lazimul hazfse, fiilin hasfi lazım ise, zikri caiz değilse feye'melul mesleru. Mesler amel yapar. Bu Sibeyveyh'nin neyidir? Görüşüdür. Mesler amel yapar. Ama en ma'a fiil tevilinde olduğu için değil. Ya liqiyamihi makamel fiili. Fiilin yerine kaim olduğu için onun amelini yapar. Nahu sakyen zeyden. Sakyen zeyden. Ha buradaki sakakenin hasfi lazımı olduğu için sakyen onun yerine geçmiş, onun amelini yapıyor. Ve yecuzu hasfu failihi bila naibin. Meslerin faili yerine herhangi bir şey naib olmadan da hasfi nedir? Caizdir. Bu da meslerin özelliklerinden biridir. Niye meslerin faili hasfe gidebilir? Hasfi caiz. Normalinde failin hasfi caiz değildir. Sebep nedir? Sebep budur. Meslerin ved'inde faal melhuz değil. Meslerin ved'inde sade hades mülahaza ediliyor. Nisbet meslerin manasında nisbet melhuz değil. Nisbet olmadığı için nisbetül hades ilel faal olur. Nisbet olmayınca faal melhuz değil. Ha meslerin ved'inde nisbet melhuz olmadığı için faal da melhuz olmaz. Faal melhuz olmadığı için faalın hasfi caizdir. Ve yecuzu hasfu failihi bila naibi. Bakın müştakatların ved'inde nisbet melhuz olduğundan dolayı faal da melhuz olur.
Faal vedada melhuz olduğu için faalın hasfi bila kaimul makam caiz değil. Ama mesdere gelince mesderin ved'i hadesi sazece olduğu için, mesderin ved'inde nispet melhuz olmadığı için faal da melhuz olmaz. Dolayısıyla faalın hazfi bila kaimul makam caizdir. Ve bak kendisi de söylüyor, ben acele ettim. Hani meslerin gayrisinde naibul kaimul makam olmadan faalın hasfi caiz değildir dedim. Kendisi de söylüyor. Ve la yecuzu haza, bu hazful faal bila kaimul makam fi gayril mesleri. Meslerin gayrisinde bu hazf caiz değildir. Ve la yecuzu haza fi gayril mesleri. Mesela fiillerin faali, muştakatların faali kaimul makam olmadan hasfi caiz değil. Fiile binayı meçhulün faali hasfe gidiyor. Orada biri onun naibul faal oluyor, biri faal yerine geçiyor. İsmul mef'ulun faali hasfe gidiyor. Mef'ulu yerine ne oluyor? Naib oluyor. Meslerin dışındaki herhangi bir muştak veya fiilin failinin hasfe gidebilmesi için mutlaka kaimul makam lazım. Yoksa hazf ne değildir? Hazf caiz değildir. Ve la yudmeru fihi. Meslerin ikinci özelliği, meslerde faal müstetir olmuyor. Ve la yudmeru fihi. Yani la yusteteru fil mesleri failuhum. Meslerin faali meslerde ne olmaz? Müstetir olmaz. Hani ve yecuzu hasfu faalihi ve la yudmeru faal fihi. Meslerde faal mudmer olmaz. Hani fiilin, muştakatların, sıfatın faali bazen müstetir olabildiği gibi meslerin faali hiçbir zaman müstetir gelmez. Ve la yudmeru fi, yani meslerin faali demir gelmez değil. Demir gelir, demir geçirdik birkaç yerde derbuke, derbi zeyden meslerin faali demir olabilir. Müstetir olmaz. Niye? Çünkü meslerin ved'inde nispet melhuz olmadığı için faal da melhuz değildir. Faal melhuz olmadığı için hasfe, o zahren olmadığı zaman hasfe gitmiş deriz. Tekellüf edip müstetir demeye gerek yoktur. Demek sade fiil vacibul hazf olursa, mesler o fiilin yerine kaim olursa, bazılar diyorlar bu meslerin faili müstetirdir. Fiilin yerine geçtiği için faili müstetir olabiliyor. Geri kalan diğer meslerlerin, geri kalan herhangi bir yerde bir meslerin faili müstetir olarak gelmez.
Ve la yetekaddemu ma'muluhu aleyhi. Bir de meslerin ma'mulu, velev ki ma'mulu zarf olsa dahi, kendisine genişlik olan zarf olsa dahi, meslerin ma'mulu mukaddem olmaz aleyhi meslerin üzerine. Bu kime göre? Bu cumhure göre. Herhangi bir yerde meslerin ma'mulu öne geçmiş gibi göründüğü takdirde orada bir amili takdir ediyorlar. O ma'mulu mahzuf mukadder amile ma'mul ederler. Ne etmezler? Ne etmezler? Muahher mesele ma'mul etmezler. Örnek: ve la te'huzkum bihima ra'fetun. Ve la te'huzkum bihima ra'fetun. Zahire göre bihima ra'fetuna muteallıktır. Meslerin mamulü mukaddem olmaz dediğimiz için bu bihima ra'fetine değil, ne ediyorlar? Ya te'ahuzkume muteallıktır derler, ya ona bir muteallıkı ne ediyorlar? Takdir ediyorlar. Aynı felemma belaghe ma'ahu sa'ye. Ma'ahu sa'yenin mamulünü yapmıyorlar. Belaghenin veya mahzuf bir amilinin ne ediyorlar? Amilin mamulünü yaparlar. Peki sebep ne? Niye meslerin mamulu meslerin önüne geçmiyor? Ve la yetekaddamu ma'muluhu aleyhi. Sebep nedir? Sebep mesler en ma'al fiil tevilindedir. Peki en tevilindeyse en harfi mesleriyedir. Hiçbir yerde sılanın mamulu mevsulun önüne geçmez. Enin mabadındaki fiilin mamulu enin önüne geçmez. Öyleyse mesler de en maal fiil tevilinde ise meslerin de mamulu meslerin önüne hiçbir yerde geçmez. Ha bu mesele ihtilaflidir. Raddi'nin ihtilafı var. Beydav'ın ihtilafı var. Musannif'in farklı görüşleri var. Onu şerhlerde öğreniriz. Yani özet olarak meslerin faili naipsiz hasfi caiz değildir. Naipsiz meslerin failinin hasfi caiz. Meslerin gayrisinin faili naipsiz caiz değil. Bir, Bir de mesderinin faili hiçbir zaman müstetir demir gelmez. İki. Üçüncü olarak mesderin mamulu hiçbir zaman mesderin önüne geçmez. İbareyi de okuyayım size. Nüshalarımız farklı olabilir. Değişiklik olursa şey etmeyin. Yani karıştırmayın. Ve sadisu el mesderu ve şartu amelihi fil faali vel mef'uli bihi ella yekune musaggaran ve la mevsufen ve la muhterinen bil hali ve la muarrafen bil lami indel ekseri ve la adeden ve la nev'an ve la tekiden ma'al fi'li ev bidunihi vel fi'lu muradun gayru lazimil hasfi ve in kana lazimel hasfi feya'melul masdaru liqiyamihi makamel fi'li. Nahu sakyen zeyden ve yecuzu hasfu faali bila naibin ve la yecuzu haza fi gayril masdari ve la yudmeru fihi ve la yetekaddamu ma'muluhu aleyhi. El ismul mudafu amile kıyasının yedincisine geldik. Burada duralım, yeterli olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.